Bu bardağımız boş. Buna üç tane küp şeker atıyoruz.
Güzel. Karıştır şimdi istersen. Erisin. Tamam. Biraz diğerine kaç tane atıyoruz?
Altı tane.
Altı tane. Karıştır bakalım.
Buna da dokuz tane atıyoruz.
Evet. Diyoruz diye başlayalım.
Şimdi renklendiriyoruz.
Tamam.
Mavi.
Evet, ilk başta en yoğun olan karışımımızı koyuyoruz. Çok şekerli olan.
Mavi. Mavi.
Bu nasıl karışımdı? Çok şekerli olan. Şimdi diğerine göre daha az şekerli. Ama sarı bardağa göre biraz daha az şekerli olanı koyuyoruz. Bakın üste çıktığını göreceğiz çocuklar şimdi.
Olmak üzere.
Şimdi de sarı daha belirgin olacak, üzerine çıktı. Biraz kaldır istersen deney tüpünü. Bakın sarı biraz daha üste çıkıyor gibi çocuklar. Son olarak da normal suyumuzu ilave ediyoruz.
Doluyor.